25. soruda bir tekstil şirketinin Adana fabrikasında, Bolu fabrikasında ve Denizli fabrikasında üretilen ürün çeşitleri grafik 1'de verilmiştir. Bir günde her fabrika kendi içinde her üründen eşit sayıda üretmektedir. Bir günde üretilen pantolon sayılarının fabrikalara göre sayıca dağılımı grafik 2'de verilmiştir. Bolu fabrikasında bir günde 720 gömlek üretildiğine göre Adana fabrikasında bir günde kaç pantolon üretilmektedir? Grafik 2'yi yorumlamaya çalışalım. Şurası dik açı olması lazım. 270 ile 360 arasındaki fark 90 derece. O zaman Bolu'da bir günde üretilen ürün pantolon için düşünürsek 3P kadar pantolon üretiliyorsa Adana'da 4P pantolon, Denizli'de de 5P pantolon üretilmesi lazım. Bizim için pantolon ve gömlek sayılarını Bolu ve Adana fabrikası için karşılaştırmak önemli. Bunları yazalım. Bolu, Adana, pantolon Bolu'da 3P, Adana'da 4P. Gömlek eşit sayıda dediği için 3P ve de 4P olmalı. Soruda Bolu fabrikasında 720 gömlek üretiliyormuş bir günde. O zaman 3P eşittir 720 olmalı. P buradan 240 olarak bulunur. Bize sorulan Adana fabrikasında bir günde kaç pantolon üretilmektedir? Adana'da bir günde üretilen pantolon sayısı 4P. Yani 4 çarpı 240, o da eşittir 960. Doğru cevap B şıkkı.